İyi günler. Hocam benim bağırsağım tam boşalmıyor. Bana hangi ilacı önerirsiniz ki yani bağırsağım rahat boşalsın? Şimdi öncelikle bağırsağın tam boşalmaması veya dışkının tam boşalmaması dışkının çıkışında veya makatın çıkışında bir sorun olduğuna işaret eder. Bu bir makat darlığı sebebiyle, bir anismus aşırı kasılma sebebiyle, bir makat çatlağı sebebiyle, bir hemoroid ya da basur sebebiyle, rektal prolapsus sebebiyle, rektosel sebebiyle, soliter rektal ülser sebebiyle, makat kanseri sebebiyle oluşabilir. Liste gördüğünüz gibi uzundur, daha da uzun uzar da gider. Öncelikle burada altta yatan sorunu belirlemek ve bu soruna uygun tedavi yapmak gerekir. Burada konu detaylıdır. Detaylı araştırılması ve ona da uygun tedavi düzenlenmesi gerekir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarıyla ilgili sıkıntınız olması durumunda sadece bu konuyla uğraşan ve ameliyatsız ve ameliyatlı tedavi yöntemlerini uygulayan ekibimizden destek almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.